Sevgili dostlar selamlar. Bu videoda da sizlere kripto piyasasını anlatmaya çalışacağım. Kripto piyasası bir mega boğa döngüsünün içine mi giriyor yoksa bir çöküş dönemi mi olacak? Ya da önce mega boğa sonra bir çöküş sürecini mi yaşayacağız? Bunları konuşmaya çalışacağız ve grafikler de paylaşacağım sizlerle. Özellikle Bitcoin, AVAX ve Ripple'la Ethereum'u paylaşacağım. Birbirine çok benzeyen grafikler oluşturuyorlar. Bir dipten dönüş e, süreci yaşanıyor gibi ama bu süreci devam ettirebilecek mi? Yoksa bu süreci devam ettiremeden piyasa gelişmelerine bağlı olarak daha aşağı seviyeleri mi görecek? Bunları hep birlikte tartışacağız, konuşacağız. Şimdi Bitcoin ile başlayalım isterseniz. Biliyorsunuz en son yaptığı kırk sekiz bin dolar hareketinden sonra tekrar otuz dokuz bin dolar seviyelerine kadar döndü ve burada otuz dokuz bin altı yüz yedi yüz bandında bir dip oluşturarak tepki verdi. Şimdi tekrar geldiğimiz noktada yine otuz dokuz bin altı yüz yedi yüz bandının test edildiğini görüyoruz. Burası kritik bir seviye haline geldi ve burada bir dipten dönüş sinyali veriyor. Grafiklerin hepsine baktığımızda hem Ripple hem Ethereum hem AVAX hem A D A Cardano hem Bitcoin benzer bir dönüş serüveninin içine girmiş gibiler. Yani grafikler birbirinin kopyası gibi. Kısa vadeli grafiklerden bahsediyoruz. Ve bu grafikler çalışırsa, ki bu dipten dönüş söz konusu olursa, sizlerle grafikleri de zaten paylaşacağız. Buradan başlayan hareket Bitcoin'de kırk dokuz bin elli bin dolar bandına, sonrasında da biliyorsunuz elli iki elli üç bin gibi bir direnç söz konusu. Orayı kırması halinde de yeni zirvelere yelken açma ihtimali söz konusu. Orayı geçmesi halinde dediğim gibi yetmiş bin dolar ve üzerini konuşabiliriz. Ama ilk etapta bu trendin çalışıp çalışmayacağını görmemiz gerekiyor ve piyasa haberleriyle, uluslararası haber akışlarıyla bunun teyidinin olup olmayacağını izlememiz lazım. Dolayısıyla bu anlattığımız seviyelerden aşağı kırmaması ve yukarı yönlü çevirmesi ve belirttiğimiz dirençleri geçmesi halinde bir mega boğa sürecine girilebilir. Özellikle Mayıs ayındaki F E D toplantısından gelecek sert faiz artışlarından önce. O dönemden sonra bir aşağı yönlü trend belki oluşabilir bu dediğimiz sert yukarı yönlü hareketlerin olması halinde. Özellikle bu fiyat hareketlerini takip ederken Bitcoin'de otuz dokuz bin altı yüz yedi yüz bandının aşağı kırılmaması son derece kritik. Orayı kırması halinde arkadaşlar, aradaki destekleri konuşmaksızın ifade ediyorum. otuz dört bin beş yüz otuz beş bin beş yüz bandı arasına bir hareket gerçekleşebilir. otuz dokuz bin yedi yüzü otuz dokuz bin altı yüzü aşağı kırması halinde. Arada tabii ki destekler var. otuz yedi bin otuz yedi bin beş yüzlerde, otuz altı binlerde ama majör hareket devam ederse bunu bekleyebiliriz. Zaten otuz dört bin beş yüz, e, hatta o en son gördüğü otuz üç bin dolarlı seviyeleri aşağı kırması halinde farklı bir hikaye oluşur. Bu tüm dünya piyasalarında oluşacak bir türbülansla alakalı bir süreci beraberinde getirecektir. O yüzden bu seviyelere dikkatli bakmakta fayda var. Dediğim gibi grafikleri paylaşıyorum sizlerle. Ripple'da, Avax'ta, Ethereum'da, Cardano'da ve diğer aslında birçok e, kripto parada benzer bir grafik var kısa vadede. Uzun vadede yönün yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Hepsinin e, bir şekilde yükselen bir trend içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu kısa vadeli hareketlerde biliyorsunuz anlık manipülasyonlarla sert düşüşler yaşanabiliyor. Özellikle bizler hep spot tarafta inceliyoruz ama dünya piyasalarına baktığımızda spot taraftaki fiyat düşüşlerinin kaldıraçlı tarafta ne tür bir sermaye hareketi yarattığını tahmin edebilirsiniz. yirmi kaldıraç, elli kaldıraç, daha yüksek kaldıraçlarla işlem yapılıyor. Dolayısıyla bu fiyat hareketlerindeki dalgalanmayı bu ölçüde değerlendirmeniz lazım. Yani siz kaldıraçlı işlem yapmıyor olabilirsiniz ama yapan insanlar buralarda ya çok ciddi kazançlar sağlıyorlar ya da çok ciddi sermaye kay- kayıplarına maruz kalıyorlar. Bu kadar sert hareketler olmasının sebebi de aslında bu. Böyle değerlendirmekte fayda var. Dediğimiz gibi bu trend devam ederse arkadaşlar bu çok bahsedilen e, mega boğa trendine girmiş olabiliriz. Ama haber akışlarına dikkat edin. Volatilite son derece yüksek. Dünyadaki e, siyasi gerilim tırmanıyor. E, bu da aklımızın bir köşesinde olsun. Şunu unutmadan yatırım yapmak lazım. E, bir haber akışı her şeyi değiştirir ve piyasa kesinlikle mazeretini yaratır. A B D tahvil faizlerinde yaşadığımız o riskten kaçış eğilimi henüz tam anlamıyla kripto piyasasına ve borsalara yansımadı. E, o yüzden temkinli hareket etmekte fayda var. Kademeli işlem yapmak e, zarar görmenizi engelleyecektir. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.